Bir maç atalım mı beyler?
Müsaadenle.
Yalnız beyler, biz öyle herkesle oynamayız.
Biz de herkesle oynamayız.
Vay, güzel stil. Memleket nere?
Ayvalık. İstanbul'a yeni geldik.
Kaybeden hesabı ödesin mi?
Güzel teklif de bizim önemli bir maçımız var. Hadi Carlos.
Yok yok yok. Bence siz biraz korktunuz.
Yok yok. Biz öyle kimseden korkmayız.
Arkadaşlar, vallahi müsait değiliz ya. Bak gelin pazar günü oynayalım.
Pazar tamamdır.
Ekmek yok yalnız.
Verdiğimiz sözleri tutmak bizim için bir şeref meselesi.
Şeref meselesi. Pazar günü oynanıyor. Eyvallah.